Değişik oyunculardan herkese merhaba ben. Değişik oyunculardan herkese merhaba ben Kerem. Bugün hiçbir şey oynamıyoruz. Bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kanalımız yeni kuruldu. Hiç abonemiz yok. Ya bana destek çıkmak için işte videolarımı beğenip like atıp abone olup paylaşırsanız beni çok mutlu, çok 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 mutlu edersiniz. Arkadaşlar bu kanalda Minecraft, Troll Games, UTC, Minecraft UTC, Minecraft Parkour falan gibi videolar gelecek. Evet. Ha, bir tane daha duyurum olacak. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse premium çekilişi yapacağız. Evet. Yanlış duymadınız. Premium çekilişi yapacağız. Evet. Böylelikle arkadaşlarınızı çağırın. Yorumlara ben katılıyorum. Skype'en falan. Skype'en gibi şeyler yazın. Ben Skype'den size ulaşacağım. Oradan da atacağım size. Böyle iyi günler, iyi oyunlar. Abone ve like at, abone olup like atmayı unutmayın.